Dördüncü hakem Murat Kasap şu anda Alper Akarsu'ya onayı verdi. Hakem işaretini veriyor. Silivrispor, Bellona Kayserispor maçı başlıyor. Akah'ın pası aradan Ramazan'a doğru orta şansı. Ramazan çekti topu. Sol ayakta içeriye bıraktı şimdi. Mehmet Eray yetişemiyor. Barış yaptı ortasını arka direğe doğru. Kafayla indirilen top, bir voley orada Mert'ten. Savunmadan da sekiyor. Kaleci Onurcan'da kalıyor. Bellona Kayserispor sağ taraftan köşe vuruşu kullanacak. İçerisi hareketlendi. Direkt kaleye doğru, son anda Enes. Parmaklarının ucuyla kornere tokatlıyor Enes Sancar. Çok etkili bir orta. Mehmet Eray Özbek'ten. Aka. Kayra tekrar. Talha takip ediyor. İki savunma oyuncusunun arasına girdi. Talha. Talha yerde kaldı. Penaltı. Bir anda iki savunma oyuncusunun arasına giriyor. Talha Sarıarslan ve kendini yerde buluyor. Alper Akarsu penaltı noktasını gösteriyor. Bellona Kayserispor için öne geçme şansı. İşte Talha. Bu müdahale Hasan Can Çetin'den, kararı penaltı. Alper Akarsu oyuncuları uyardı. Kalede Enes Sancar. İşaret geldi. Talha geliyor. Talha Sarıarslan ve top ağlarda gol. Talha atıyor. Bellona Kayserispor 33. dakikada 1-0 öne geçiyor. Gol Talha Sarıarslan. Penaltıyı kazandıran isimdi takımına. Penaltıyı gole çeviren de yine Talha oldu. Böylelikle A takım formasıyla da ilk golünü atmış oldu 20 yaşındaki Talha. Barış gösterdi, kendini aldı. Sol tarafa çeviriyor atan yönünü Barış. Orada Vedat ortasını yaptı. Mehmet takip ediyor. Arka direkte muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol Mert Aktaş. Bu çocuğun geleceği çok parlak. Gelişine harika vuruyor 20 yaşındaki forvet. Mert Aktaş. Son haftaların etkili golcüsü Mert. Ziraat Türkiye Kupası'nda da klasını ortaya koyuyor.
Ligde 4 golü var demiştik. Son iki maçta 3 gol attı demiştik Mert. Ama ne gol attı? Vedat'ın ortası, gelişin ayak içi, çok klas, çok elit, müthiş bir gol Mert. Emirhan güzel sıyrıldı. Emirhan savunma arkasında, Mert karşı karşıya. Mert gidiyor. Mert Aktaş. Duble yapıyor Mert. 43. dakika. 9 dakika arayla 2 gol Mert Aktaş. Ben buradayım, sakin olun, gollerime devam ediyorum diyor. Emirhan'dan harika pas. Mert karşı karşıya. Kaleci Onurcan'ın müdahalesi yeterli olmadı. İyi bir bitiricilik yine Mert Aktaş'tan. Batuhan. Uzun top. Ramazan'dan sekti. Ramazan Civelek dışarı vuruyor. Ramazan Kallıoğlu'nun indirdiği yerde Ramazan Civelek takip ediyordu. Dar açıdan isabetle vuramadı Ramazan Civelek. Atakan'a doğru pas şimdi. Nurettin'den kazandı topu Atakan içeride, gol pozisyonu uzak direğe doğru. Yetişemedi Emir Patan. Out. Eray. Nurettin kurtardı rakibinden. Baktı içeri Nurettin, ortası kaleye yöneldi. Kale sahası içinde harika bir gol. Bahoken'den geliyor. Bir klas golde Stefano Bahoken'den. Sırtı kaleye dönük olmasına rağmen gerçekten çok klas vuruyor Bahoken. Skora denge getiriyor. İkinci yarıda oyuna dahil oldu Bahoken. Offside yok. 32 yaşındaki deneyim bu sezon Kayserispor formasıyla ilk golünü kupada attı. 1-0 kazanan Hatayspor maçında asisti vardı Bahoken'in. Aksoy şimdi Mert birebir pozisyonda Atamah'la. Ortası uzak tarafa. Erdem kontrol. Emirhan vurdu. Kaleci Onurcan kornere tokatlıyor. İçerisi hareketli. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa ve gol! Vedat Saygı. İlk golde asisti yapan Vedat kale sahası içinde fırsatçılığını konuşturuyor. Silivrispor bir kez daha öne geçiyor. Müthiş bir maç. Müthiş bir tempo. Güzel goller. Silivrispor 3, Bellona Kayserispor 2.
İşte Vedat. Bomboş kaldı. Rahatsız eden kimse yok. Yakın mesafede. Savunmanın bu boşluğunu affetmedi. Emir hareketli. Yükseklik kazandı. Top kale boş. Emir, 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 Emir Patan. Çok büyük bir savunma hatası. Az önce net fırsattan yararlanamayan Emir Patan bu hatayı cezalandırıyor. Silivrispor 88. dakikada farkı ikiye çıkartıyor ve rahatlıyor. Gol Emir Patan. Silivri Müjdat Gürsu stadında büyük sevinç. Dördüncü gol sevinci. Süper Lig ekibi Bellona Kayserispor karşısında 4-2 öndeler işte. Eray yükseltti. Emir takip etti. Kaleci Onurcan boşa çıkmak zorunda kaldı. Emir ayağının dışıyla topu ağlarla böyle buluşturdu. Silivrispor 4, Bellona Kayserispor 2. Gol Emir Patan. Ve son düdük geliyor. Silivrispor Bellona Kayserispor'u 4-2 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda adını 4. tura yazdırıyor.